Yayınıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz yatırım araçlarımızdan altın. Halkımızın daha doğrusu en çok rağbet ettiği yatırım araçlarından. Uzun vadeli kullanıldığında sahiplerini, yatırımcılarını sevindiren bir yatırım aracı. Şu anda finans sistemine katılmayan, yastık altı dediğimiz ve finans sistemine katılıp yatırım aracı olarak kullanılan büyük e, rakamlara ulaşan, milyarlarca dolara ulaşan bir altın birikimi var. Şimdi altın birikimi ve altının son günlerde yaşadığı bir grafik var. Özellikle dokuz yüz bandını aşan altının dokuz yüz bandını aştıktan sonra, hele hele ki dokuz yüz kırk dokuz yüz elli bandını aştıktan sonra istikrarsız bir seyir izlediği ortada. Bu demektir ki bin T L bandını geçerken altın zorlanıyor. Bununla ilgili tabii ki birçok etken var. Ama e, siyasi etkenler, özellikle siyasi ve sosyal gelişmeler bu yönde finansal gelişmeler kadar ekonomiyi etkileyen, tetikleyen unsurlar. Altında da bu durum böyle. Şimdi Türkiye'nin Kuzey Suriye'ye bir operasyonu var. Şöyle bir ipucu vereyim. Türkiye ne zaman operasyon yapsa veya Türkiye'nin çevresinde ne zaman bir askeri çatışma ve büyük bir gerginlik yaşansa altın bir anda tutulamıyor. Yani bu geçmişten edinilen bir deneyim. Hiçbir şeyin kesiniyeti yok. Ama ben kendi analizim ve kendi düşüncem ve bu konuda kendi fikrim olarak şunu ifade etmek istiyorum. Altın bir savaş, bir gerginlik ve özellikle uluslararası krizlerde kendini tutamayan, yükselen bir yatırım aracı veya olağanüstü olaylar, salgın ve benzeri durumlar. Altın bu gibi durumlarda hızlıca bir artış izledi takdir ederseniz. Pandemi döneminde altını tutamadı bile piyasalar. Şimdi bu yatırım aracı özellikle düğünlerde takı olarak takılan ve şu anda birçok vatandaşın almakta zorlandığı altının bundan sonraki seyriyle ilgili tabii ki birçok varsayım var. Türkiye'nin Tel Rıfat ve Menbiç'e operasyonu kesin gibi. Her ne kadar koalisyon güçlerinin, İran'ın oradaki Esed yönetiminin ve P K K'lı teröristlerin direnci olsa da Türkiye birkaç defa ertelediği bu operasyonu artık yapmak zorunda. Şimdi operasyon olurken tabii ki burada ilk etkilenecek olan veya hareketlenecek olan bir yatırım aracı altın olarak gözüküyor. Daha önceki tutun Kuzey Irak operasyonlarından birçok gerginliğe, Ukrayna-Rusya gerginliğine kadar birçok etken altını nasıl tetikledi? Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin sıcak bakmadığı bir operasyon bu. Kuzey Suriye'ye yapmayı planladığımız operasyon ve Amerika Birleşik Devletleri ilk defa Dışişleri Bakanlığı aracılığıyla yaptırımlardan söz etti.
Türkiye'ye karşı gayrimeşru bu yaptırımlarla müttefiklik ruhunu zedeleyen Amerika Birleşik Devletleri'nin yanı sıra bölgede diğer ülkelerinde Türkiye'ye karşı hasmane tutumları sertleşecek. Türkiye'nin kendi güvenliği için yapmayı planladığı ve Adana Mutabakatı'yla sonuna kadar bu konuda haklı olduğu ve Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun aldığı kararlara da uygun olan bir e, haklılık prensibiyle oraya müdahale etmesi tabii ki bazı ülkelerin çıkarına gelmediği için gerek Avrupa Birliği'nin gerek Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'ye ek yaptırımla cezalandırma veya müeyyide uygulama hamleleri getirebilir. Türkiye ise kendi bekası için hiçbir zaman ödün vermez. Türkiye birçok yerde kendi milli birikimlerine dönüyor, yerli üretimi teşvik ediyor. Özellikle askeri sanayide. Ama şu anda NATO'da Türkiye'ye ihtiyaç duyan Batı'nın, Ukrayna-Rusya savaşı nedeniyle özellikle Türkiye'ye ihtiyacı olan Batı'nın keskin bir çıkış yapacağına, keskin bir ambargo uygulama, uygulama yoluna gideceğine inanmıyorum. Bu sebeple de olsa biz özellikle Tel Rifat'a ve Memiç'e operasyon yaptığımızda altın fiyatlarının bin T L'yi aşma durumunun olduğunu tahmin ediyorum. Bu durum daha önce nice yapılan operasyonlar, çevremizdeki gerginliklerin hepsinde altının hareketlendiği gözüktü. Yani bu konuda kendi düşüncem ve kendi analizim bu. Yani altın özellikle operasyon esnasında bir harekatın ve hele hele kara harekatının uygulaması esnasında bir artış gösterecektir. Şu an itibariyle altının gramı dokuz yüz yetmiş altı T L alış, satış ise dokuz yüz yetmiş yedi T L. Bu trend tabii ki değişecek. Özellikle son günlerde altında bir kırılma, keskin bir kırılma yaşanmadı. Onu söylemiştim. yirmi iki ayar bilezikte ise sekiz yüz seksen beş, e, alış, dokuz yüz satış. Yarım altın üç bin yüz altmış dokuz, satış üç bin iki yüz elli bir. Çeyrek altın bin beş yüz seksen beş, satış bin altı yüz yirmi beş. Reşat altın altı bin üç yüz altmış T L, altı bin beş yüz on bir T L'de satışı. Yani bu fiyatlar, bu rakamlar günümüzde gerçekten yükseliyor, yükseldi, yükseliyor. Altına yatırım yapan, bilezik alan, kenara altın ala, at, e, atan, yani bir nevi altın biriktirenler yaşadı diyebiliriz. Veya bireysel emeklilik gibi birçok yatırım aracını altın üzerinden yapanlar çok daha karlı çıkacaklar. Yani burada yatırım yaparken özellikle tabii ki hiçbir şeyin kesiniyeti yok. Öyle bir şey olsa finansçılar otururlardı, dünyanın en zenginleri olurlardı. Finans yorumcuları veya finans, finans analizcileri. Ben özellikle bu yayında Bir harekatın askeri bir harekata karşı dünyada finans dünyasının merkezinde olduğunu iddia eden bazı ülkelerin tepkilerinin piyasada bir sıcaklık ve altında özellikle savaşlarda bu çok oluyor, bir kıpırdama oluşturabileceğini düşünüyorum. Yeni ve yeni ve güncel rakamları da verdim. İnşallah e, gelecek günlerde bakacağız. Memleketimizin lehine gelişmeler olur. Memleketimizin rezervleri artar. Memleketimizin, hazinemizin kaynakları çoğalır. Gönlümüzden geçen bu. Ama görünen o ki bir operasyonda altın yeniden alevlenecek gibi. Evet, bir dahaki yayında yepyeni konu ve gündemlerle karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.